Değerli anneler, anne adayları, aileler ve sağlık çalışanları, bugün hep birlikte yaşamın en mucizevi başlangıçlarından birini, anne sütünün bebeklerimiz için taşıdığı eşsiz önemi konuşacağız. Anne sütünün bebekler için önemi, bilimsel verilerle de desteklenen, yadsınamaz bir gerçektir. Bu doğal besin, minik yavrularımızın sağlıklı bir yaşama adım atmasında kilit bir rol oynar. Anne sütü, bebeğinizin yaşamının ilk aylarında kritik bir rol oynar. Doğumdan hemen sonra salgılanan kolostrumdan başlayarak, bebeğinizin her geçen gün değişen ihtiyaçlarına mükemmel bir uyum sağlar. Bu dönemde sağladığı koruma ve besin değeri, başka hiçbir besinle kıyaslanamaz. Sadece ilk aylar değil, anne sütü yaşamın ilk yıllarında da önemini korur. Dünya Sağlık Örgütü, ilk 6 ay sadece anne sütüyle beslenmeyi ve sonrasında ek gıdalarla birlikte 2 yaşına kadar emzirmeyi önermektedir. Bu süreç, bebeğinizin uzun vadeli sağlığı için temel oluşturur. Bebeklerin sağlıklı gelişimi için anne sütü, tartışmasız en ideal besindir. İçeriğindeki her bir bileşen, bebeğinizin büyüme ve gelişme süreçlerini en verimli şekilde desteklemek üzere tasarlanmıştır. Bu, doğanın bize sunduğu en mükemmel beslenme şeklidir. Aynı zamanda bebeklerin bağışıklık sisteminin güçlenmesi için de anne sütü en ideal besindir. Bebeğinizi hastalıklara karşı koruyan antikorlar ve bağışıklık hücreleri içerir. Bu sayede minik bedenleri dış dünyaya karşı daha dirençli hale gelir. Anne sütü, bebeklerin ihtiyaç duyduğu tüm besin öğelerini eksiksiz bir şekilde içerir. Bu, bebeğinizin büyümesi, gelişmesi ve enerji ihtiyacını karşılaması için gerekli olan her şeyi tek bir kaynaktan alması demektir. Hiçbir mama, anne sütünün bu eşsiz ve dinamik yapısını taklit edemez. Protein, karbonhidrat, yağ, vitamin ve mineralleri dengeli bir şekilde sunar. Bu dengeli bileşim, bebeğinizin organlarının doğru çalışmasını, kemiklerinin güçlenmesini ve beyin gelişiminin sağlıklı ilerlemesini sağlar. Her bir damlası, özenle hazırlanmış bir besin deposudur. Anne sütü, bebeklerin kolayca sindirebileceği bir yapıya sahiptir. Bebeğinizin henüz tam gelişmemiş sindirim sistemi için özel olarak formüle edilmiştir. Bu sayede gaz, kabızlık gibi sindirim sorunları çok daha az görülür. İçeriğindeki besinler, bebeğinizin vücudu tarafından en iyi şekilde kullanılabilen bir yapıya sahiptir. Biyoyararlanımı yüksek olduğu için, bebeğiniz anne sütünden aldığı her besin öğesinden maksimum fayda sağlar. Bu da hızlı ve sağlıklı büyümeyi destekler. Anne sütünün içeriği, bebeğin yaşına göre dinamik olarak değişir. Doğumdan sonraki ilk günlerde kolostrum, ardından geçiş sütü ve olgun süt olarak farklılaşır. Her evre, bebeğinizin o anki gelişimsel ihtiyaçlarına göre özel olarak ayarlanır.
Dahası, anne sütünün içeriği bebeğin özel ihtiyaçlarına göre adapte olur. Örneğin, bebeğiniz hastalandığında, anne sütündeki antikor miktarı artar ve bebeğinize özel bir koruma kalkanı sunar. Bu, kişiye özel bir beslenme ve koruma sistemidir. Bu dinamik ve adapte olabilen yapısıyla anne sütü, her zaman mükemmel bir besin kaynağı olma özelliğini taşır. Bebeğinizin her an değişen gereksinimlerine cevap veren, canlı ve mucizevi bir besindir. Anne sütü, bebeği enfeksiyonlara karşı koruyan antikorlar içerir. Bu antikorlar, annenin daha önce karşılaştığı mikroplara karşı geliştirdiği bağışıklığı bebeğine aktarır. Böylece bebeğiniz, doğduğu andan itibaren güçlü bir savunma hattına sahip olur. Özellikle IgA gibi önemli antikorları barındırır. IgA, bebeğinizin bağırsak ve solunum yollarının iç yüzeyini kaplayarak zararlı bakteri ve virüslerin vücuda girmesini engeller. Bu, bebeğinizin ilk savunma hattını oluşturur. Anne sütü, bebeğin bağışıklık sisteminin sağlıklı gelişimine yardımcı olur. İçerdiği bağışıklık hücreleri ve faktörler, bebeğinizin kendi bağışıklık sisteminin olgunlaşmasını ve güçlenmesini destekler. Bu, uzun vadeli sağlık için kritik bir yatırımdır. Anne sütüyle beslenen bebeklerde solunum yolu enfeksiyonlarına yakalanma riski önemli ölçüde azalır. Bronşit, zatürre gibi rahatsızlıklar, anne sütü alan bebeklerde daha seyrek görülür ve daha hafif atlatılır. Bu, anneler için büyük bir rahatlama kaynağıdır. İshal gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarının riskini düşürür. Anne sütü, bağırsak florasını düzenleyen prebiyotikler ve probiyotikler içerir. Bu sayede, bağırsak enfeksiyonlarına karşı koruma sağlar ve sindirim sistemini güçlendirir. Kulak enfeksiyonları riskini önemli ölçüde azaltır. Orta kulak iltihabı, bebeklik döneminde sıkça görülen bir rahatsızlıktır. Anne sütü, bu tür enfeksiyonlara karşı koruyucu bir etki göstererek bebeğinizin konforunu artırır. Alerjik reaksiyonlara karşı koruma sağlar. Anne sütü, bebeğinizin bağışıklık sistemini dengeler ve alerjik tepkilerin oluşma olasılığını azaltır. Bu, özellikle ailede alerji öyküsü olan bebekler için çok önemlidir. Genel alerji riskini düşürücü etki gösterir. Egzama, astım ve gıda alerjileri gibi durumlar, anne sütüyle beslenen bebeklerde daha az görülür. Anne sütü, bebeğinizin hassas bağışıklık sistemini nazikçe eğitir.
Anne sütü, bebeklerin beyin gelişimini destekleyen özel yağ asitleri içerir. Bu yağ asitleri, beyin hücrelerinin ve sinir ağlarının doğru şekilde oluşması için hayati öneme sahiptir. Bebeğinizin zihinsel potansiyelini en üst düzeye çıkarır. Sinir sistemi gelişimini destekleyen özel yağ asitleri, örneğin DHA, anne sütünde bol miktarda bulunur. DHA, görme keskinliği ve bilişsel fonksiyonlar için temel bir yapı taşıdır. Bu, bebeğinizin dünyayı daha net algılamasına yardımcı olur. Bilişsel yeteneklerin, yani öğrenme ve hafızanın gelişimi için anne sütü kritik öneme sahiptir. Anne sütüyle beslenen bebeklerin beyinleri, daha hızlı ve etkili bağlantılar kurma kapasitesine sahip olabilir. Bu, gelecekteki öğrenme süreçlerinin temelini atar. Yapılan araştırmalar, anne sütüyle beslenen bebeklerde ilerleyen yaşlarda daha yüksek IQ seviyeleri gözlemlendiğini göstermektedir. Bu, anne sütünün sadece fiziksel değil, zihinsel gelişim üzerindeki olumlu etkilerinin somut bir kanıtıdır. Bu bilişsel faydalar, okul başarısının daha iyi olmasına katkıda bulunur. Anne sütü alan çocuklar, genellikle daha iyi konsantrasyon, problem çözme becerileri ve akademik performans sergilerler. Bu, onlara hayatta güçlü bir başlangıç sağlar. Anne sütü, obezite riskine karşı koruma sağlar. Anne sütüyle beslenen bebekler, kendi doygunluk sinyallerini daha iyi tanır ve aşırı beslenme eğilimi göstermezler. Bu, sağlıklı kilo kontrolü alışkanlıklarının temelini atar. Diyabet riskini azaltır. Özellikle tip 2 diyabetin, anne sütüyle beslenen bireylerde daha az görüldüğü bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Anne sütü, metabolik sağlığı olumlu yönde etkileyen faktörler içerir. Bazı kanser türlerine karşı koruyucu etki gösterir. Araştırmalar, anne sütüyle beslenmenin çocukluk çağı lösemisi ve lenfoma gibi bazı kanser türlerinin riskini azaltabileceğini düşündürmektedir. Bu, anne sütünün uzun vadeli koruyucu gücünü gösterir. Emzirme, anne ve bebek arasında güçlü bir duygusal bağ kurulmasını sağlar. Ten tene temas, göz teması ve emzirme sırasında salgılanan oksitosin hormonu, bu eşsiz bağı derinleştirir. Bu anlar, hem anne hem de bebek için paha biçilmezdir. Bu güçlü bağ, bebeğin duygusal gelişimi için önemli bir temel oluşturur. Güvenli bağlanma, bebeğinizin dünyayı güvenli bir yer olarak algılamasına ve sağlıklı sosyal ilişkiler kurmasına yardımcı olur. Emzirme, sadece beslenme değil, aynı zamanda sevgi ve güven aktarımıdır.
Değerli anneler, anne adayları, aileler ve sağlık çalışanları, anne sütünün bu mucizevi faydaları, her bir bebeğin sağlıklı bir başlangıç yapması için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Unutmayın, her damlası sevgi, şifa ve gelecektir. Bu yolculukta sizlere destek olmak, doğru bilgiyi sunmak ve farkındalık yaratmak bizim en büyük görevimizdir. Hep birlikte sağlıklı nesiller yetiştirmek için el ele verelim.